Üç aydır yaklaşık olarak ayda ortalama on ile gidiyorum. Ve ile giderken sadece o ilin merkezinde, o ilin bulvarlarında, merkezi caddelerinde dolaşmıyorum. Köylere de gidiyorum, ilçelere de gidiyorum, kenar mahallelere de gidiyorum. Ve herkesin de insanlarla konuşuyorum. Çiftçilerle konuşuyorum, hayvancılık yapanlarla konuşuyorum, mevsimlik işçilerle konuşuyorum, gençlerle bir araya geliyorum. Teşkilatlarımızla bir araya geliyoruz, esnafı dinliyoruz. Orada sanayi ticaret odalarıyla bir araya geliyoruz, yerel yöneticilerle bir araya geliyoruz, muhtarları dinliyoruz. Ve halkın gündemi neyse biz onu konuşmaya çalışıyoruz.